Evet arkadaşlar, nasılsınız öncelikle? Bugün size bir şey anlatacağım arkadaşlar. Binanceus borsası işlemleri durdurduğu için Binanceus'un birlikte hacmine bakacağız. Yani Binanceus borsasının güncel analizini yapacağız arkadaşlar. Binanceus'un nasıl bir kripto para borsası olduğunu anlatacağız arkadaşlar. Yani çok grafik bakmayacağız. Burada Binanceus'un ne olduğunu bilmeyenler için bu analizi yapmak istedik arkadaşlar. Daha sabahleyin çeksek de böyle bir analiz yapmak istedik. Çünkü Binanceus'un ne olduğunu bilmeyenler için. Yani bir oyun olacak. Lütfen Binanceus'un ne olduğunu bilmeyen bir kişi varsa izlesin arkadaşlar. Burada bir de bakacağız Binanceus'un ne olduğuna. Bakalım Binanceus ile ilgili şeyleri okuyacağız arkadaşlar. Binanceus'ta rezerv verileri mevcuttur ve Binanceus centralized bir borsadır arkadaşlar. Ve 10 tane rekor seviyesi vardır arkadaşlar. Yani 10 kere rekoru test etmiştir arkadaşlar. O yüzden Binanceus borsasına bakacağız. Binanceus centralized kadar rezerv verileri mevcut ve en önemli olan ise bu. Bakın buradaki şey elimin olduğu yer orası, şu an tıkladığım yer biraz önce orası Binanceus'un işareti arkadaşlar. Şimdi size daha da bir şey öğreteceğim. Şimdi Binanceus'un ne olduğunu birlikte anlatacağım arkadaşlar. Binanceus 2019 yılında kurulan merkezli bir kripto para borsasıdır ve United States içinde kayıtlıdır. Şu anda bu borsada 157 coin ve 178 işlem çifti vardır. Binanceus 24 saatlik hacmi 12.172.450,33 dolar olarak bildirilmektedir ve son 24 saatlik değişimi %0.3 oranındadır. 6648.610,67 dolar 24 saatlik hacim ile BTC USDT en aktif işlem çiftidir. Binanceus 320.980.246,14 dolar borsa kazanması. Yani sadece Amerika içerisinde kayıtlı olsa da ben Binanceus'tan işlem açıyorum ama arkadaşlar. Yani sadece United States içinde kayıtlı olsa da ben binanceus'tan da işlem açıyorum. Hadi isterseniz şimdi bir şey dedik. Bakın 157 coin, 178 işlem çifti ve tam bunlar da var.
Bakın BTC USDT'de kullanabilirsiniz bu borsayı arkadaşlar. Ve Ethereum USDT'de de bakın burada yazan Link USDT, BTC USDC, bunların hepsinde, burada yazan coinlerin hepsinde binanceus coinler arkadaşlar. Bitcoin USDC var. Zolana, Tether, USDC, Matic, XRP, BNB, Litecoin, Cardano, Dogecoin, Chainlink, Fantom, Vcoin, AV, AVAX, Shiba, Render, Ethereum Bitcoin paritesi, Solana, Litecoin Bitcoin paritesi, Solana Bitcoin paritesi, VTO, Polkadot, Bitcoin Cash, Floki, Stella, Hedera var yani. Polygon Bitcoin paritesi. Başka Harmony, Fetchy, Bridge, Aptos, Dogecoin Bitcoin paritesi. Şimdi bak böyle gidiyor. Lom, Gala, Near, Ethereum USDC paritesi, Cosmos Tether paritesi, Quant Tether, Ops, Kadena, OP. OP da içeride. Arkadaşlar Zant, Ravencoin, Multiverse X, Theta, Market Theta ve Solana Ethereum paritesi arkadaşlar. Binanceus güven puanı 10. Ben de binanceus, yani binanceus güven puanı %10 olmuş. Likidite seviyesi 3.5. Ölçek 1.0. Zilba güvenlik 2.0. API kapsamı 0.5. Ekip 0.5. Olay 1.0. Par 1.0. Toplam 10. Yani 10'a 10. Binanceus güven puanı. 10'a 10 binanceus güven puanı var arkadaşlar. Bu Trust Score'nin kırılımını veren tablo şeklinde bir form. Bak Binanceus'a nasıl giriş yapılabilir? Buna da bakacağız arkadaşlar. Binance şeyleri anlatacağız. Başka. Binanceus da temel bağını diyormuş arkadaşlar. Evet, şöyle bakalım. Evet, bakalım birlikte Binance'ın nasıl giriş yapılır. Şöyle bakalım arkadaşlar.
Çıkalım arkadaşlar. Binanceus. Bakalım arkadaşlar. Binanceus arkadaşlar. Binanceus bir şirket. Kripto para şirketi. 8 Ekim 2021'de kurulmuştur. Pam Bam Magament Us Holdings Inc. kurmuştur. Genel merkezi Palo Alto, Kaliforniya, ABD'dedir. Kuruluş tarihi ise 2019'daymış arkadaşlar. CEO'su ise Brian Shroder. Şimdi Binanceus'u nasıl indirebilirsiniz? Binanceus bunu konuşacağız arkadaşlar. Öncelikle biz yapalım. Binanceus'un nasıl şey yapıldığını birlikte bakalım arkadaşlar. Bakın bu binanceus. Bakın binanceus şeyi şu arkadaşlar. Binanceus şeyinin fotoğrafını çekelim de unutmayın. Şöyle fotoğrafını çekelim arkadaşlar. Şöyle fotoğrafını çekelim de unutmayın hangisi binanceus arkadaşlar. Bu değil. Bu Dogecoin. Şunu çekelim. Bunu da çekelim arkadaşlar. Unutmayın. Unutmadıysanız birlikte bakarız arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, şöyle bakalım. Arkadaşlar bakın. Binanceus'un nasıl indirildiğini konuşacağız arkadaşlar. Şimdi tekrar gelelim Binanceus'a. Binance.
Şimdi konuşalım şunu. Bakın. Bakın girdiniz ya Binance'a, sonra buradan Sign up'a basıyorsunuz. Sign up'ta sonra orada e-mail ve pasaportunu veriyorsunuz arkadaşlar. Tavsiyenin check Prices'e basınca arkadaşlar kripto türünü şimdi arayabilir arkadaşlar. Bakın buradan da her şeye bakabiliyorsunuz. Mesela PTC USDC yazalım arkadaşlar. Bakın mesela Wrapped Bitcoin yazıyorsunuz. Çıkıyor. Wrapped Bitcoin yazınca da çıkıyor arkadaşlar. Bakın burada o Prices'e basınca bakın burada bütün borsaları görebiliyorsunuz. Sadece Binance'daki borsaları görebiliyorsunuz. Bakın hepsi burada. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 8, 19. Sadece 29 tanesini koymuşlar ama arkadaşlar aslında tam 158 coin ve 178 coin'i var arkadaşlar. Ve 178 işlem çifti de var arkadaşlar. O yüzden. Evet, sonra da Binance'da, sonra Binance'da. Evet arkadaşlar. Bu video bu kadar diyelim. Bir sonraki videoda tekrar görüşürüz arkadaşlar. Akşam tekrar videomuza bakmayı unutmayın arkadaşlar. Akşamki videomuzda Binance'ın ne olduğunu anladık. Binance'ı anlattık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, video bu kadar diyelim. Sonraki videoda tekrar görüşürüz. Hoşça kalın.